Bu parçada kaç tane SIFATFİİL yer almaktadır? Öncelikle SIFATFİİL eklerini hatırlayalım arkadaşlar. Neydi bunlar? Anası mezar dikecekmiş dediğimiz eklerdir. Bunlar fiil kök ya da gövdelerine gelerek onları ne yapar? Sıfat yapar. Şimdi sorularda şöyle bakmanızda fayda var. Yani önce kelimenin isim mi fiil mi olduğuna bakın. Dörtlemenin derken bakın mayışmak var. Ama biz şu ekleri arıyoruz. Eledik. İsim, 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 isim. İçmek kelimesi fiildir. Bakın dık dik dediğimiz SIFATFİİL eki var ki en çok kullanılan SIFATFİİL eki budur. Yani birinciyi bulduk. İsim. Anımsanacaktır diyor. Acak ecek burada gelecek zaman ekidir. Çünkü yüklem bu. Beklemenin burada mayışmak var. İsim, fiil, isim, isim, isim. Savaştan isim. Dönmeyen derken anası mezar dikecekmiş var. Yani 2. İsim, 3, isim, 4. Mayışmak var gördüğünüz gibi. Bekleyen, isim, isim. Yine bekleyen kelimesi geçiyor. İsim, isim. Yine bekleyen geçiyor. İsim, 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 isim. İsim, duyduk, dık dik SIFATFİİL. İsim, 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 isim. Duyulan, anası mezar dikecekmiş. İsim, isim. Toplamda gördüğünüz gibi 8 tane sıfat fiile yer verilmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yan cümlecik vardır? Yan cümlecik genellikle fiilimsilerle oluşturulur arkadaşlar. Fiilimsinin olduğu yerde yan cümlecik vardır. A seçeneği bazı sanat dallarındaki yükseliş. Bakın iş var. Bizleri geleceğe, gelecek derken burada artık kalıplaşmış isim olmuştur. Buna fiilimsi diyemezsiniz. Yönelik umutlandırıyor. Yani bir tane var. Restoranın isim, isim, yükselmesi, mayışmak var, isim, isim, yüklem. Eledik. Bir tane var. Otelin bazı yerlerine dikilen, dikilen kelimesi de SIFATFİİL eki var. Ağaçlar onları gören herkesi, görende SIFATFİİL eki var. Cevabımız Ceyhan. Ceyhan'da birden fazla yan yargıya yer verilmiştir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla ZARFİİL vardır? Arkadaşlar ZARFİİL ekleri bir cümleye durum veya zaman anlamı katar. Asiye Kenyalamadan ince arakladıkça dediğimiz bir şifremiz var. Şimdi zeminin durumuna bakıp futbolcuları uyardı. Bakıp zarf fiildir ama bir tane var. Marketin önünden geçerken, geçerken zarf fiildir, bir tane var. Öğretmenimiz sinirlenince ınca ince zarf fiil ekidir, bir tane var. Mağaraya girmeden madameden zarf fiil ekidir. Onun çevresini dolanalım diye diyedeki e zarf fiil ekidir. Cevabımız 4 yani Denizli. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisi fiilimsi değildir? Şimdi fiilimsiyle fiili karıştırmayalım. Farklı şeyler. İkisi de fiillere geliyor. Bakın kökeni fiildir yani daha doğrusu. Fiilimsi belirli eklerden oluşuyor. Dikkat edin. Fiil ise kip eklerini alıyor. Yani dı, mış, yor, acak gibi kip eklerini alıyor. Şimdi olarak kelimesi de arak erek zarf fiil ekidir. Cevabımız 1 değil. Deniyorsa kelimesi kökü demektir. Demekten denmek hala fiil. Deniyor Sa, yor ve sa kip ekidir arkadaşlar. Biz bu kelimeye artık fiilimsi diyemeyiz, cevabımız Bursa. Uygulanan kelimesi de anen sıfat fiil eki, getirerek, arakerek zarf fiil eki, yazılacak derken acak ecek sıfat fiil ekidir. Cevabımız Bursa. Bu parçadaki kimi sözcüklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Denilen sözcüğü bir ismi niteleyen sıfat fiil ekini almıştır. Şimdi bakın kökü demek, demekten denmek, denmekten denilmek, denilmekten denilen dediğimiz sıfat fiil ekini alıyor ve bir ismi, olgu, nasıl olgu, denilen olgu. Bakın ne yapıyor? Bir ismi niteliyor. Sıfat fiil ekini almış. En sıfat fiil ekini almış. Varabilmek sözcüğü isim fiil eki almıştır. Evet, makmek her zaman isim fiil ekidir. Unutmayın lütfen. Yaşama sözcüğü isim fiil eki alan bir yan yargıdır. Şimdi bu tür sorularda cümleye de göz gezdirmenizde fayda var. Yani sadece sözcük odaklı gitmeyin lütfen. Yaşama sözcüğünün kökü yaştır. Yaştan yaşamak olmuştur. Yaş isimdir. Bakın İK diyorum, isim kökü. Yaştan yaşamak isimden fiil. Sonra yaşam olmuştur. Yani fiilden isim olmuştur. Yaşama derken buradaki A2 ise yönelme, diğer adıyla yaklaşma hal ekidir. Yani burada ma dediğimiz isim fiil eki geçmiyor. Cevabımız Ceyhan. Geçmesini sözcüğü, evet, mayışmak isim fiil ekini almış. Yakaladığı sözcüğü sıfat fiil ekini almıştır. Evet, dık dik dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Bu parçadaki numaralanmış eylemsilerden hangileri zarf fiildir? Arkadaşlar zarf fiiller cümleye durum veya zaman anlamı katar. Asya Kenya lemadan ince Arapça dediğimiz uzun bir şifremiz var biliyorsunuz. Alt etmek derken mayışmak var. Makmek. Bir kere birin olduklarını eliyoruz arkadaşlar. Göstermek yine mek var. Mek'i gördüğünüz anda o sıfat, pardon, isim fiildir. İkiyi de eliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Soluyarak, solumak kelimesi arakerek dediğimiz zarf fiil ekini almıştır. Yani seçeneklerde kesinlikle 3 olacak. Cevabımız 3 ile 4. Bilerek kelimesi de arakerek almış. Sormaya derken mayışmak dediğimiz isim fiil eki var. Cevabımız Denizli. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde isim fiil yer almaktadır? İsim fiil eklerimiz arkadaşlar. Biz onları mayışmak diye kısaca şifreliyoruz. Mame, ışış, uşuş ve mak, mek. Rus edebiyatı tuhaf bir edebiyat. Nereye el atsanız altından Pushkin, Dostoyevski, Gogol üçlüsü çıkıyor. Burada yok arkadaşlar. Dostoyevski karanlık, buhranlı konularda anılıyor. Genellikle vicdan, suç, baskı gibi konularda. Fakat burada da yok. Fakat aynı konuları Pushkin ve Gogol'de çok daha aydınlık, umutlu bir şekilde bulmak da mümkün. Bakın mak'ı gördüğünüz anda orada ne vardır? İsim fiil vardır. Cevabımız 3, yani Ceyhan. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisi eylemsi değildir? Arkadaşlar eylemsinin tanımı şöyle geçiyor. Fiil kök ya da gövdelerine gelerek onları isim, sıfat ve zarf yapan Fiilden isim yapım ekleridir. Bakın fiillere geliyor. Lütfen dikkat edin. Olarak kelimesi biliyorsunuz üçe ayrılıyor fiilimsi. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil diye. Olarak, arak, erek, zarf fiil. Kullanmadığın derken dık dik sıfat fiil. Yarattığı dık dik sıfat fiil. Miş geçiyor ama kelimeye dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçek kelimesi bir isimdir. Fiilimsiler isimlere gelmez, ona dikkat edin, cevabımız Denizli. İndirgeyerek derken arakarek dediğimiz zarf fiil eki var. Aşağıdaki atasözlerin hangisinde eylemsi yoktur? Eylemsiler fiil, kök ya da gövdelerine gelerek onları isim, sıfat ve zarf yapan eklerdir. Tuzaklar var. Lütfen tuzaklara dikkat edin. Dostunu överken ken dediğimiz zarf fiil ekidir ve burada fiilimsiye yer verilmiş. Balık kavağa çıktığı zaman dık dik sıfat fiil eki geçiyor. Fiilimsi var. Laf harman olmaz, derde derman olmaz. Bakın buradaki mazları anasıyla karıştırmayın. Lütfen anasını karıştırmayın burada. Tamam. Yani bunlara sıfat fiil eki diyemezsiniz. Bunlar zaman ekidir. Kip ekidir bunlar. Yüklemde geçiyor. Cevap Ceyhan. Her ağlamanın mayışmak. Mayışmak isim fiil eklerimiz var. Söz dediğin derken dık dik dediğimiz sıfat fiil eki var. Cevabımız Ceyhan. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yan cümlecik, yan yargı yoktur? Yan yargı arkadaşlar fiilimsiyle oluşturur genelde. Bakın genelde diyorum, dikkat edin. Konuşulan sözcüğünde an, en sıfat fiil eki var. Demek ki burada fiilimsi var. Yani diğer adıyla yan yargı var. Yanıma gelip derken ıp ip sıfat fiil ekidir. Dereye geçip derken ıp ip sıfat fiil ekidir. Yani 1, 2 ve 3'te yan yargı var. Bakanlığın yaptığı çalışmaları, çalışma derken bakın mayışmak var. Eleştiren en var. Cevabımız 5 yani Ceyhan. İsim, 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 isim. Zaten burada fiilimsi olma ihtimali yok. Çünkü fiilimsiler nedir? Fiil kök ya da gövdelerine gelir. Cevabımız Ceyhan.